Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Huawei veya Honor'da nasıl e, fazladan yer açmayı göstereceğim arkadaşlar bugün sizlerle birlikte. Böyle tarz videoların gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve e, fazladan yer açma tekniklerin, tekniklerinden birini daha göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ilk önce yapmamız gereken, şunu da kapatalım. Bu kalacak zaten. Ayarlara giriyoruz ve buradan depolamaya giriyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar otuz gigabaytım yerim var ama kullanılabilir sekiz yüz, sekiz yüz beş megabayt. Silmek istemediğiniz bazı şeyler olabilir telefonunuzda. Şimdi ilk yapmamız gereken arkadaşlar, buradan genelde buralarda olur arkadaşlar. Telefon yöneticisine giriyoruz ve buradan hiçbir şey ellemeden seksen dört şu an tamam diyor. Optimize ete basıyorsunuz ve optimize ediyorsunuz. Bu yüzde yüzde geldiği zaman size fazladan yer aç yer açacak arkadaşlar. Bir de Google fotoğraflardan da fotoğraflarınızı yedekleyerek e, fazladan yer açabilirsiniz arkadaşlar. Benim yüz elli fot-, üç yüz fotoğrafın üç yüzünün yarısında, yarısının daha fazlasında fotoğraflar Google fotoğraflara gönderdim arkadaşlar. Orada yedekli bir şekilde bakıyorum. İnternet olduğu zaman bakıyorum. İnternet olmadığı zaman galerimdeki fotoğraflara göz gezdirebiliyorum arkadaşlar. Şimdi bitti diyorsunuz ve burayı ikisini de kapatıyoruz. Ve tekrardan ayarlara geldikten sonra depolamaya giriyoruz ve gördüğünüz gibi arkadaşlar ne kadar sekiz yüz beş megabayttı. Aşağıda da gösteririm zaten, sekiz yüz beş megabayttı arkadaşlar. Videomuz böyleydi arkadaşlar. Böyle depolama yerlerinin gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın, bay bay.